Bugün çok okudum, biraz yazdım ve artık dinlenmek istiyorum. Hesap Kitap Podcast'e hoş geldiniz. Matt Haig'in Yaşama Tutunmak İçin Nedenler kitabından bahsedeceğim bugün. Reasons to Stay Alive ismini taşıyormuş orijinal dilinde. Domingo Yayınları. B K Z Yayıncılık'tan okudum ben bu kitabı. Haziran iki bin yirmi dört tarihli beşinci baskısıydı ve çeviri M. Salih Kurt'a aitti. Hemen onu söyleyeyim. Ve yani bu kitabın bu kadar çok depresyonla alakalı olduğunu, çok fazla yani işin içine girdiğini bilmiyordum. Biraz böyle zaman zaman içinizde kararıyor. O hasta psikolojisine kapılıyorsunuz, anlıyorsunuz ne kadar ne kadar zor bir hastalık olduğunu. Hastalık yani gerçekten. Öncelikle bunu bir kafanıza vura vura anlatıyor Matt Haig. Ne kadar zorlu bir dönemden geçtiğini. Ama ne yapmak gerektiğini de kendince bulduğu çözümleri zaman zaman böyle maddeler halinde, zaman zaman örneklerle vermesi bence bu kitabın en güzel yanıydı. Ve biraz da interaktif de bir kitap. Başlığını o yüzden söyledim. Böyle bir hashtag açmış sanırım ve internetten kendisine gelen yaşama tutunma nedenlerini kitapta paylaşmış. En güzel cevapları sanırım. Böyle üç dört sayfa kadar. O yüzden hemen başlayalım. Kanser ya da kalp hastalığına yakalanıldığında veya trafik kazası geçirildiğinde nasıl daha az erkek, kadın ya da insan olunmuyorsa aynısı depresyon için de geçerlidir. Peki ne yapmalı? Konuşun, dinleyin, konuşmaya teşvik edin, dinlemeye teşvik edin, sohbet edebileceğiniz çevreyi genişletin, diyor depresyondan muzdarip insanlara. Ya depresyon da yani benim için Göksel şarkısı yani aslında. Çok öyle zaman zaman karamsar bir insan olsam da ben ona bile gerçekçi demeyi tercih ediyorum. Çok karamsar değil de iyimserimdir yani aslında. Ama böyle zorlu hayatlar. Ve Matt Haig'in önce o Gece Yarısı Kütüphanesi, sonra diğer iki kitabını daha okumuştum. İnsanlara bayılmıştım. Bir de Zamanı Durduran Yolları. <laughs> Evet, onu düşünüyordum deminden beri. Bu kitabı böyle daha çok deneme gibi olduğundan zaten kütüphanede de farklı bir rafta duruyordu. Romanların arasında değil. Psikoloji bölümünde sanırım. Orada görünce zaten aklımdaydı bir Matt Haig okumak. Hemen aldım. Ve bu yazarı neden bu kadar sevdiğimi de şu alıntıyla, şu alıntıyla daha iyi anladım. Sahilde Kafka. Benim de Murakami'den okuduğum en sevdiğim kitabı. Ve bu alıntıyı ben almamışım. Kendi yazımda da baktım. Halbuki okuduğum anı aslında hatırlıyorum. Öyle etkileyici bir bölüm. Ama işte yani kitaplardan zaten o kadar çok yeri aslında es geçiyorum ki ona rağmen bu kadar uzun oluyor bu bölümler. Yapacak çok fazla bir şey yok. Neyse ki bazen böyle başka kitaplarda karşımıza o alıntılar çıkabiliyor. O kum fırtınası bittiğinde nasıl olup da onun içinden geçebildiğini, nasıl hayatta kalabildiğini anlamayacaksın. Hayır, o fırtına gerçekten bitti mi? Bunun bile farkına varamayacaksın. Yalnız tek şeyden emin olacaksın. O fırtınanın içinden geçtikten sonra fırtınanın içine ayak attığındaki kişi olmayacaksın artık. Aynı kişi olmayacak. Evet, işte kum fırtınasının anlamı bu. Haruki Murakami, Sahilde Kafka.
O dağların zirvesi içinde böyle derler. O yolculuk, o zirveye vardıktan sonra artık inerken farklı bir insan olduğunu ve bütün zorluklar da aslında böyle değil mi? Onu bitirdikten, üstesinden geldikten sonra, hatta gelemesem bile ya, yeni bir insan olarak aslında devam ediyoruz sürekli. Etmek zorundayız belki de. Hayatın ilacı bu, bana da soracak olursanız. Ders almak, o köşelerimizin, o sivri uçlarımızın yontula yontula daha ılımlı bir insan olmamız. İlaç demişken de <laughs> ilacı da zaten bu araya biraz yapay olarak sıkıştırdım. Çünkü bir sonraki alıntım bununla ilgili. altı yüz milyar dolarlık ilaç endüstrisinin şarlatanları, depresyonun düşük serotonin seviyesinden kaynaklandığı ve beyninizdeki serotonin seviyesini yükseltmek için ilaçlara ihtiyacınız olduğu fikrini satıyor. İşte serotonin hipotezi budur. Zaten hep sallantıda olan bu düşüncenin aksini gösteren kanıtlar artık mevcuttur. Yani rahatsız edici de olsa bilim insanları da aynı telden çalmıyor. Bazıları telin varlığına bile inanmazken diğerleri şarkılar söylüyor. Stanford Üniversitesi'nde davranış bilimi profesörü olan Robert Malenka, depresyon araştırmalarının başka alanlara, örneğin beynin tam orta yerindeki küçük ödül merkezine kaydırılması gerektiğine inanıyor. Zevk ve bağımlılıktan sorumlu olan bu kısım düzgün çalışmadığında anhedoni ile karşılaşıyoruz. Hiçbir şeyden zevk alamamak anlamına gelen anhedoni, depresyonun en büyük belirtilerinden. Ne kadar kötü bir durum. Okurken bile insan rahatsız oluyor. Hiçbir şeyden zevk alamamak. Bilmiyordum ben bunun böyle bir adı olduğunu. Bir de her şeyden zevk alan ya da tamamen zevk almak için yaşayan hedonistler. Ya iki üç nokta işte ikisinin de ne kadar yanlış olduğunu. Ve bu ilaç sektörü tabii sizi müşteri olarak gördüğü için, daha çok sattıkça para kazanacağı için hiçbir zaman sizin hastalıklarınızı da çözmüyor. Hep böyle ilaca bağlı halde. Zaten bu depresyon ilaçları da çoğu yani hiç iyi gelmemiş bizim yazarımıza. Ama iyi gelenler de olabilir. İyi gelenler kullansınlar da diyor. Tamamen böyle ilaca karşı da değil ama o ilaçları kitaplarda bulmuş okuyarak. Sürekli okuyarak ve sonunda bir de yazarak. Yazdığı kitabın basılma hikayesini de anlatıyor bu kitapta. Gerçekten bu onun kurtuluş olmuş gibi bir şey. Ve neden okuduğumuz sorusu. Onu da tartışıyor. Ona dair de şöyle bir bölüm var. İnsanın ya kendinden kaçmak ya da kendini bulmak için okuduğunu söylerler. Ben ikisi arasında pek bir fark göremiyorum. Kaçarken kendimizi buluruz. Bulunduğumuz yerde değil, gitmek istediğimiz yerdeyizdir. Sylvia Plath'ın ünlü sorusu gibi. Yok mu zihnimden bir çıkış yolu? Ergenliğimde alıntıların derlendiği bir kitapta bu soruya rastladığımdan beri düşünürüm. Ne anlama geliyor? Cevabı ne olabilir? Eğer ölüm dışında bir çıkış yolu varsa bu ancak kelimeler aracılığıyla olabilir. Zihni tamamen terk etmek yerine bir düşünceyi terk etmenize yardımcı olabilecek kelimelerden tuğlalarla eskisinin yanına daha sağlam temellerle bir benzerini, daha iyisini inşa edebilirsiniz.
Diyor. Yine bir kentsel dönüşüm gibi yani aslında. O eski düşüncelerimizi tamamen yıkıp yanına daha güçlü temellerle, daha yönetmeliğe <laughs> uygun, sağlam düşünceler inşa etmek. Çok hoşuma gitti benim bu örnek. Ve zihnimizden bir kaçış yolu olarak. Kitap, kitap okumak çok büyük bir nimet ya. Ben sadece okurken bile mutlu oluyorum. Arada yine bir başka bir yazarın cümlesi de yer alıyordu. Nefret hayal gücü eksikliğidir demiş o da. Ne kadar güzel anlatmış. Bir şeyi işte böyle yenisini inşa edip düzeltmeyi hayal edemeyince nefret duyuyoruz belki de. Ve seyahat bir diğer ilaç da aslında bizim için yollara düşmek, dünyayı dolaşmak. Onunla ilgili de yine bir yazardan şöyle bir cümle almış. Seyahat insanı mütevazı kılar, der Gustave Flaubert. Dünyada ne kadar minik bir yer kapladığınızı görürsünüz. Bu bakış açısı insanı özgürleştirir. Özellikle de bir yandan özgüveninizi düşürürken diğer yandan küçük şeyleri büyüten bir hastalığınız varsa. Soluk mavi nokta mıydı dünya için söylenen? Koskoca dünyanın bile ne kadar küçük olduğunu fark ettiğinizde kendinizin de zaten işte o arı kovanındaki küçük bir arı gibiyiz aslında. Karınca yuvasındaki bir karınca. Hem o kadar aciz, o kadar bağımlıyız ki o dışarıya. Abartmamak lazım yani kendimiz. Ben zaten intiharın bencilce bir davranış olduğunu o yüzden de düşünüyorum. Kendini çok büyük görmek gibi geliyor bana. Depresyon hastaları için de The Fall filmini tekrar tekrar öneriyorum. Bence o muhteşem bir film ve sadece depresyona girmenize de gerek yok. Ne zaman kendinizi kötü hissederseniz oturup seyredip o küçük kızın hayata bakış açısını görmeniz lazım. Diyeyim ve evet, kitapta da zaten ünlülerin, ünlü depresyon hastalarının örnekleri de veriliyor sık sık. İşte Al Pacino'dan Jim Carrey'e, Catherine Zeta-Jones'tan bayağı uzun bir listeydi yani. Artistler, sanatçılar, şarkıcılar, devlet adamları, intihar eden yazarları da tabii arada sayıyordu ama bir de böyle olumlu örnekler de var. Yaşamını devam ettirebilmiş. Depresyonu bir ilham olarak kullanmış yani neredeyse. Yazarımız da aslında öyle. Eğer depresyon olmasaydı ben bu kitapları yazamazdım diyor. Oradan bir çare üretmiş yani kendisine. Bir çözüm. Onu kullanmış. Evet. Burada da Lincoln ve Winston Churchill. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz onlar hakkında. Vampir Avcısı gibi bir filmi vardı Abraham Lincoln'un. Sadece o afişini görmüştüm. Çok değişik gelmişti bana. Seyretmedim ama bir devlet adamını öyle zombilerle, vampirlerle savaşan bir... O mu vampirdi yoksa? Bilmiyorum yani çok. Bununla ilgili bir yazı okumuştum. Filmi seyretmemiştim. Aslında bak çerez niyetine seyredilebilecek bir film olabilir. Çünkü ilginç bir fikirdi yani.
Lincoln'un ciddi biri olduğu şüphesiz. Tarihteki en ciddi insanlardandı. Hem zihinsel hem de gerçek savaşlar vermişti. Belki de köleliği kaldırmak isterken sergilediği empatiyi bizzat çektiği acılardan elde etmişti. Ne zaman birilerinin köleliği savunduğunu duysam bunun bizzat üstünde denenmesini istiyorum demiştir. Depresyonla mücadele eden tek ünlü lider Lincoln değildir. Winston Churchill de hayatının büyük kısmını depresyonla geçirmiştir. İşe aldığı genç bir araştırmacıya odunların neden çıtırdadığını biliyorum. Tükenmek ne demek bilirim demiştir yanan ateşi izlerken. Biliyordu da. Çok faal ve başarılı bir kariyeri olmasına rağmen kendini sürekli umutsuz ve karanlıktaymış gibi hissederdi. Evet, bu adamların zaten büyük sözleri oluyor. Çok karizmatik. Tükenmek ne demek bilirim. Tüketmeyi de <laughs> biliyorlar ama Churchill o da problemli bir insan gerçekten. Neyse, neyse şimdi hiç İngilizlerin o sömürgeci tarihine girmeyelim. Dünya giderek bizleri depresyona daha çok sürüklemek üzere şekilleniyor. Mutluluğun ekonomik bir değeri yok. Elimizdekilerle mutlu olabilseydik başka neye ihtiyacımız kalırdı ki? Yaşlanmayı geciktiren bir nemlendiriciyi nasıl satarız? Önce birilerini yaşlılıktan korkar hale getirmek gerekir. Siyasi bir partiye nasıl oy verdiririz? Önce göçmenlerle ilgili endişe duygularını sağlamanız gerekir. Sigorta poliçelerini nasıl satarız? Her şeyi endişe kaynağı olarak görmelerini sağlamak gerekir. Plastik cerrahiye başvurmalarını nasıl sağlarız? Dış görünüşlerindeki kusurların altını çizerek. Bir televizyon programını nasıl izletiriz? Programın bir bölümünü kaçırmaktan endişe duymalarını sağlayarak. Yeni bir akıllı telefon almalarını nasıl sağlarız? Teknolojiden geri kaldıklarını hissettirerek. Sakin kalabilmek devrimci bir eylemdir adeta, diyor. Buna benzer alıntılarım ben daha okurken de hatırladım. İnsanlarda da vardı. Bu kitap zaten insanlara da çok benziyor. Ya onun bir altyapı çalışması gibi olmuş. Ya da ondan sonra yazmış galiba. Oraya sürekli referanslar yapıyor. Öyle de olabilir. O maddeler, şeyler çok güzeldi ama ben tabii bu tarz şeyleri öyle romanlaştırıldığında, içinde bir kurgu olduğunda daha çok seviyorum. Bu daha çok böyle. Zaten iki günde bitirdim. Yani iki yüz küsur sayfa olmasına rağmen böyle aldığınız gibi hemen okuyor gidiyor. Boyutu da küçük bir cep kitabından hallice yani. Biraz daha büyük. Güzel bir kitap. Depresyonla ilgili özellikle. Çok içeriden bilgiler veriyor yani size. Bu hastalığın bu boyutlarını bilmiyordum ben de. Ve bir sahne vardı babasıyla yaşadı. Orası çok duygulandırdı beni. Aile evine dönüyor. Dönmek zorunda kalıyor orada. İyice depresyon ataklarının arttığı bir zamanda. Orada kendi yatağında oturup ağlarken babası görüyor. Babası görüyor yazarımızı. Yanına oturuyor ve o da ağlıyor. Hiçbir şey söylemeden. Beraber öyle bir süre boyunca ağladık diyor.
Yani bir çaresizliği bu kadar güzel anlatabilirsiniz belki de. Ancak bu kadar anlatılabilir. Ne kadar zor. Depresyona yakalanmış bir yakınınızın da olması. Ancak onu dinleyebilir, onu hissedebilir. Onun yanında olabilirsiniz. Yapabileceğiniz çok fazla bir şey de yok. Bunu anlayamazsınız. Ve işte boş ver, onlar geçecek. Ya da işte çok abartıyorsun gibi sözler, o akıl vermeler çok yanlış. Yapabilse zaten yapacak yani onu orada düğümlenmiş. Yalnız kalmamak gerekiyor kesinlikle böyle anlarda. Yalnız olmadığınızı bilmek. Ve kitaplara sarılmak yani belki de. Okumak, o yollardan geçen insanların tecrübelerini. İşte bak kaç aydır yani neredeyse Osamu Dazai ile Ryunosuke Akutagawa ile geçti benim de günlerim. Bu intihar etmiş yazarlar. Onların yaşadıkları zorluklar. Heh, Kafka. Evet. Kafka da ağır bir depresyon hastasıymış. Dönüşümü belki de o sayede yazdı diyor yani. Doğru olabilir. Ama dediğim gibi Murakami'den de örnekler veriyor. Koşmasaydım yazamazdım. Kitabı da mesela yine yazarın en sevdiği kitaplardan biriymiş. Tıpkı benim gibi. Koşmaya da başlıyor MattHaig. Ya zaten o kitabı okuyup da koşmayan insan bilmiyorum. Ben de o zaman başlamıştım koşmaya. Yine tekrar hazır havalarda sıcakken aslında o alışkanlığa geri dönmek. İşte biraz biraz daha erken kalkmam gerekiyor. O zaman da biraz daha erken yatmam gerekecek. Ve uyuyun diyor ya bol bol. O da bak bir çözüm mesela. Daha az çalışın, daha çok uyuyun gibi bir tavsiyesi vardı. Çok çok tavsiyesi var da ben bir de o son sayfaları da almadım bilerek. Yani hangi birini anlatacaksın, yazacaksın. Bu kitabı okuyun yani mutlaka. Özellikle böyle çevrenizde bir depresyon hastası varsa. Umarım yani siz değilsinizdir. Sizseniz zaten kesin okuyun. Hatta başucu kitabı gibi böyle dönüp dönüp bakın. Notlar çıkartın ve yazın. Yazmaya da başlayın belki de. O da bir çözüm. Belki de değil, kesinlikle yani. Farkındalığınızı da arttırır. Ben de böyle bazen o kadar karamsar olduğum dönemlerde bir şeyler yazıyorum ki sonradan onu okumak iyi gelebiliyor insana. Ya da tam tersi mesela Medium'da geçen öyle de bir yazıya rastladım. Bana böyle yıllarca umut vermiş. Ya ne kadar güzel hayatlar yaşıyor insanlar diye böyle özenmemi sağlamış. Sadece kendisine de değil yani bütün çevresine ilham olan insanlardan. Bazen öyle yazılar okuyorum ki o kadar o kadar umutsuzlar ki. Hayatları meğer ne kadar zor. Neler geçmiş başlarından. Onlara da üzülüyorum. Böyle uzun uzun yorumlar da yazasım geliyor ama ona da çekiniyorum çoğu zaman. Yok yanlış anlaşılacak. Ya da sen kimsin ki bir tavsiye veriyormuş gibi oluyor çünkü. Yani alkışlayıp geçiyorum çoğu zaman ama o yazılar biraz alkış da işte o beğeni gibi. Medium'da da beğenme yok, alkış var. elliye kadar alkışlayabiliyorsunuz öyle. Basılı tutunca artıyor sayısı. Onda da mesela bak ben hiç şeyi anlamazdım. Bazı yazılarında öyle bir tane. <laughs> Bir tanecik alkış. Cem Yılmaz'ın o fakir düğünü esprisi gibi. Hep o geliyor onu görünce aklıma. Bir tane alkış olur mu yani? Sanki biraz da tepki gibi. Beğenmedim mi demek istiyorlar acaba? Dislike yerine mi kullanıyorlar diye düşünüyordum. Sonradan başka bir yazarın yazısında denk geldim. Bilmiyormuş meğer, sadece tek bir kere basabildiğini zannediyormuş. Ya birden fazla yapabildiğini bilmiyormuş yani. Farkında olmadan. Ben de diyordum yani insanlar niye <laughs> sadece bir bu kadar mı? Sanki parası gidiyor cebinden. Yap şunu elli yap ya. <laughs> Bu kadar zor mu? <laughs> Ama evet elli de, elli de çok ya. Genelde orada işte yorulunca bırakmak lazım. beş on bile iyidir yani. En azından okunduğunuzu hissediyorsunuz. O verdiği duygu. Serotoninler, dopaminler orada yükleniyor yani aslında sadece böyle ilaçlarla da değil. Bir yorum hele, yorum almak. Bunlar hep güzel şeyler. Ama bunun için de işte önce o kabuğunuzu kırıp şeyler paylaşmanız lazım. Ne kadar zor bir şey bu aslında, evet farkındayım. iki bin yirmi yılında ben de öyle pandemiden sonra ya bir pandemi yaşamam gerekti yani belki de yazılarımı paylaşabilmek için. Hiç hiç kolay değildi. Yani şu an düşünüyorum da aslında o depresif dönemi bütün dünya olarak yaşadık yani. Ve ben de bir kırıp kendi lehime çevirmişim oradan baktığımda. Henüz bir kitap <laughs> yazamadık belki ama o da işte benim üşengeçliğimden, yoksa aslında hikaye yapısında hazır. Neyse neyse yine kitapta böyle biraz deneme gibi olunca biz de yeni yeni şeyler deniyoruz. Kendimizi de çok fazla ifşa etmeyelim. Sizin de başınızı ağrıtmayayım yani orada kendi dertlerimle. Buraya kadar gelip zaten dinlemeniz, vakit ayırmanız çok çok değerli benim için. Yetiyor da artıyor yani bile. O yüzden çok teşekkür ederim. Sadece bu bölümü değil, hayatta sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.